yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üçte evinin önündeki otomobiline konulan bombanın patlaması sonucu hayatını kaybeden gazeteci yazar Uğur Mumcu, ölümünün otuz birinci yıl dönümünde İzmit Uğur Mumcu Parkı'nda anıldı. Anma töreni Kocaeli Gazeteciler Cemiyeti, Kocaeli Barosu, Kocaeli Yükseköğrenim Derneği, Çağdaş Yaşam Destekleme Derneği Kocaeli Şubesi, Atatürkçü Düşünce Derneği İzmit ve Yahya Kaptan Şubesi ortaklığında gerçekleştirildi. Programa Kocaeli Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Cemal Kaplan, Kocaeli Yükseköğrenim Derneği Başkanı Uğur Saral, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Bülent Sarı ve yönetimi İlhami Şambaz, Cumhuriyet Halk Partisi İzmit İlçe Başkanı Gökhan Ercan ve yönetimi, Atatürkçü Düşünce Derneği İzmit Şube Başkanı Ahmet Kavas, Kocaeli Barosu Yönetimi, Kocaeli Barosu Eski Başkanı Bahar Gültekin Candemir ile çok sayıda vatandaş katıldı. Programda ortak açıklamayı Kocaeli Yüksek Öğrenim Derneği Başkanı Uğur Saral okudu. Saral açıklamasında haberlerini titiz araştırmaları sonucunda kanıtlarıyla birlikte kamuoyuna sunduğundan halkın güvenini ve sevgisini kazanmış, toplumun kanaat önderlerinden biri olmuştur ifadelerini kullandı.
Hukukçu titizliği ile yapılan araştırmalarda sadece ve sadece hakikatin peşinden koşmuştur. Mütevazi bir hayat tarzını seçerek kalemini hep demokrasiden ve halktan yana kullanmıştır.